Bugün neredeyiz arkadaşlar biliyor musunuz? Atatürk Mahallesi'nin en çok tercih edilen lokasyonu Prestij Caddesi'nin hemen bir arka caddesi gibi düşünebilirsiniz burayı. Halil Mandacı Okulu'nun hemen karşı köşesi. Çok güzel köşe parselde konumlandırılmış bir arsa burası. İçerisine bu arsanın altı tane üç artı bir daire yapılabilir. Ya da buraya köşe parsel olduğu için iki tane villa ya da tek villa da yapabilirsiniz. Tam metrekaremiz neydi Mehmetciğim burada?
üç yüz on altı metrekare.
üç yüz on altı metrekare bitişik nizam. üç katı imarlı burası. Adasını, parselini, fiyatını açıklama kısmında yazıyor olacağım. Gerçekten değerli ve nadide olan bir gayrimenkul bu. Çünkü bu bölgede satılık gayrimenkulün fiyatlarına baktığınız zaman gene hesaplı bir gayrimenkul olarak satışa sunacağız. Bu bölgede ayrıca çok da az satılık gayrimenkul var. Değerli bir gayrimenkul, yeni alıcısına şimdiden hayırlısı olsun. Görüşmek üzere.